Bize bir dik üçgen verilmiş. Bu dik üçgende A'nın bir bölü iki santim bölü saniye hızla değiştiğini biliyoruz. Alanın ise daima on altı santimetre kare olduğunu biliyoruz. Şimdi alanın on altı santimetre kare olması için B'nin de değişmesi gerek. Çünkü A değişiyor. Bize sorduğu soru ise A'nın sekiz olduğu anda, sekiz santimetre olduğu anda teta'nın değişim hızı. Şimdi soruyu çözmek için önce teta ile A ve B'yi bağlamalıyız. Bunun için de tan teta'yı kullanalım. Tan teta B bölü A. Daha sonra türev alalım. bir artı tan kare teta d teta bölü dt. Şimdi burada B bölü A'da türev alabiliriz. Fakat bizim ihtiyacımız olan B ve A'yı birbirine bağlamak. Bunun için şimdi bu tarafa geçelim ve B ve A'yı birbirine bağlayalım. Alanı nasıl yazabiliriz? A çarpı B bölü iki eşittir on altı. O zaman A çarpı B otuz iki. Buradan da B eşittir otuz iki bölü A. Demek ki biz sağ tarafa aslında otuz iki bölü A kare yazarsak ve bunun da türevini alırsak bir bölü A karenin türevi eksi iki bölü A küp. Sonra da A'nın T'ye göre türevi. Şimdi bu oluşan ifade bize A ve teta'nın zamana bağlı olarak nasıl değiştiğini söylüyor. Bu denklemi bizim çözmemiz gereken zaman A eşittir sekiz. Peki A eşittir sekiz olduğunda B'nin değeri ne? A çarpı B hep otuz iki ise B'nin değeri dört olmalı. Peki A çarpı A sekiz B dört. Bu durumda tan teta ne? Tan teta B bölü A'ydı. O zaman o da bir bölü iki. Şimdi bu bulduğumuz değerleri bu denklemde yerine yazalım. Tan teta'nın karesi bir bölü dört. D teta bölü D T aradığımız şey. Şu an bilmiyoruz onu. Şimdi burada eksi altmış dört var elimizde. Aşağıda A küp, A küp sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. D A bölü D T verilmiş bir bölü iki. Şimdi burada altmış dört sekiz birbirine götürecek. Ve burada eksi bir bölü on altı kaldı. Sol tarafta da beş bölü dört d teta bölü dt var. Bu beş bölü dördü karşı tarafa geçirirsek eksi bir bölü yirmi elde edeceğiz. Bu da bize teta'nın eksi bir bölü yirmi radyan hızla azaldığını söylüyor. Böylece cevabı bulmuş olduk.